Q basarken görünmez oluyorum. Adamlar ne Q animasyonunu görüyor ne beni görüyorlar.
Oha! Ama bekleme süresi var herhalde.
Q'nun şu an var. Q ama son seviyede sınırsız oluyor. Biraz da mana kastığım zaman. Şimdi Neeko stunlayınca birazcık bir şeyler kazanıyor. Bak şimdi. Görünmez olacağım şimdi. Hala görünmezim bu arada. Neyse. Can alalım. Sol üstteki cana... Efe. Efe yoruyorsun Efe.
Aa, onlara git. <laughs>
Neyse bir tane aldım. Bak göremiyor beni. Aynen. Samira. Samira. Neeko nerede ya? Burada mı bekliyor? Aç. Bu Neeko bu arada. <laughs> Ne alaka ya? Aynen. Vuruyorum ona da. Oğlum vurma lan. Aha bunu aldık. Tamam aldın sen onu. Oh oh yakındaki. Helal. Aha güzel parçalanmış kraliçe, bunu alalım. Smolder ve Thresh. Oo ne gıcık eşyalar bulmuşlar. Vuralım birazcık, dodge'ladım. Tamam vuruyorum ona. Oo Smolder'a vuralım. Oğlum kaçmayın lan. Q atacak, dikkat et. Ben böyle durayım. Buraya çek. Alev nereye gelecek ki ama? İşin sıkıntısı orada. Beni hala bilmiyor. Neyse dur şuna gidelim. Smolder'a fokuslanırsak kesebiliriz gibi Efe.
Aa. Elim yok ama.
Thresh'e vuralım. Aha öldü bu. Can aldım bir. Can aldım iki. Ulti bastım. Nice, güzel.
Helal.
Şimdi arkadaşlar burada baş melek asasını alıyoruz. Bak basıyorum ya köyü. Şu an hiçbir şey görmüyorlar. Pıt pıt böyle canları az oluyor. Nereden geldiğini de anlamıyorlar. Mesela şu çalıya pussam çok tatlı olabilir. Arkadaşlar selamlar. Size çok kısa bir şekilde tüm dünya ile birlikte Türkiye'de de çıkışını gerçekleştiren mobil R P G oyunu Kingdom Flames of War'u tanıtacağım. Bu oyunda tüm dünya tek sunucuda ve Türkçe ile birlikte beş farklı dil seçeneğiyle oyunu oynayabiliyorsunuz. Savaşçı, okçu, büyücü ve biliyorsunuz en sevdiğim suikastçı sınıfı ve daha fazlası oyunda mevcut. Yani istediğiniz şekilde ve stilde karakterinizi güçlendirebilirsiniz. İsterseniz üç yüze üç yüz P V P savaşlara katılın, isterseniz de görevleri yapın ve bossları kesin. Ve tüm bunları oyunun kendi geliştirdiği Ray Engine ile tam performans deneyimleyin. Hemen açıklama ve yorumdaki linkten web sitesine gidin ve size uygun store'dan oyunu indirin. Hadi gelin maceraya katılın, beraber oynayalım. Ama dar maplerde daha çok işe yarıyor. Mesela bak bastım. Ben görünmezim şu an. Bak şu an benim burada olduğumu bilmiyorlar.
Yemle, yemlesene. Ah. Tamam. Ulan. Oo. Bura biraz sıkıntı hocam. Tamam, unuturlar beni belki burada. Yaklaşmıyorlar ki şey menziline.
Eyvah.
Yok, beni hala bilmiyorlar. Lan manam bitecek şimdi. Aa, ulti bastılar. Ah be. Hayır, dar map de gelmiyor ki bak, bu map okey. Ortaya geçeyim, sen adamları buraya yemlemeye çalış. Derken W'da yedik hemen.
Aa, geliyor.
Ya aynen ya. Ya. Ya bir unutun beni amık.
Yorick on ikiye sıfır mı gerçekten?
Buraya yemlesene ya. Yaklaşıyorlar mı? Abi adam ulti bastı. Dur bakayım, unuturlar burada. Ya abi. Aha, o yanda.
Abi Orianna'cın bir can.
Tamam. Hemen görünmez oldum. Bana kaçsana Efe. Bana kaçsana. Adamla savaşma.
Ah.
Baba baba ne biçim hasar yiyor. Baba baba. Aa, öldü öldü öldü.
Lan.
<laughs> Lan seni diriltmem lazım.
Aa, zıplama.
Kessin onu, kessin onu. Hadi Efe. Efe düz vuruş at. Helal.
Oha, bu ne lan?
Çok işe yarıyor. O feci hayatı tutuyor seni. Canın düştüğü zaman kalkan veriyor, hareket hızı veriyor. Bak buraya buraya yerleştim.
Vuruyorum. Beni hala bilmiyor, beni hala bilmiyor, beni hala bilmiyor, beni hala bilmiyorlar. Hala bilmiyor beni. Hala bilmiyor beni. Bana çek, bana çek, bana çek. Nerede?
<laughs>
Bak bak kaçmaya çalışıyor. Aa, Q bitti lan. Nasıl diriltecek ki? Görünmezim. Dirilt hadi. Görünmezim. Hala bilmiyorlar. Vuramıyorlar bana. <laughs> Efe vuramıyorlar bana. <laughs> Taktiğe bak. Nasıl ama?
Shojin geldi lan.
Aa, Shojin çok iyi Elo'yu. Rabadon aldım ben. Ne yaptığını hala anlamadım.
Anlarsın birazdan.
Nasıl anlamadı ki? Efe şuraya. Tamam. Aa.
Oha.
Tamam geldim ya, geldim. Ops. Tamam, beni görmediler galiba. Nereden geldiğini anlamıyor. Hasarın nereden geldiğini anlamıyor. Vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. <laughs> Of, çok sinir bozucu taktik lan.
Tak.
Oo, büyü nüfuzu geldi. Aslında ben de mi gold alsam ya? Ağır tank biri yok. Benim zaten büyü nüfuzum var şu an. Ben gold aldım. Aa, hasar verdikten sonra can ve mana okyanus ruhu. Ben de okyanus ruhu aldım Efe. Şunu sattım. Efsanevi büyücü bastım. Buradan da Liandry geldi. Alsam mı acaba? Liandry alayım ben de. Burada normal oynayabiliriz ya. Bilemedim. Ya da şuraya pussam. Buraya çeksin adamları ya. Beni bilmiyorlar şu an. Aa, biliyorlar tabii, şey değil. Dur, unutacakları bir yerde nereden basabilirim ki ya? Burada bassam. Tamam, şu an görünmezim Efe. Yukarı doğru gelsene. Aldım. Tamam dur, bedeni yakında bir yerde yapayım. Önce buraya.
Görünmeziz.
Aa, görünmez oldum. Tamam, oraya vuruyorum. Şimdi görünmez oldum. Vuruyorum. Nerede? Aa.
Aa. Şu cana gitmem lazım.
Cana koş.
Çok iyi.
Oh. Oh, ne diyorsun? Allah.
Ah.
Orianna'yı nasıl keseceğim ki? Abi L B'nin görünmezliği benim skill'i bozuyor ya. Bilmiyor beni. Şu an nerede olduğumu bilmiyor Efe. Şu an nerede olduğumu bilmiyor.
<laughs>
Ama yaklaşmıyor da ya. Seni diriltip içeri kaçacağım. Çok iyi. Nice, let's go.
Of.
Ben biraz Örs. Aha, gold geldi lan. Ya da büyü nüfuzu yüzdelik. Hadi biraz daha şey alalım. Ee, H P. Zırh büyü direnci. Efe güzel map'te miyiz? Tamam, dar map'teyiz. Şimdi ben buraya çekebilir misin adamları?
Deneyeceğim.
Tamam, benim görünmezliğim geldi. Bizim alevli urgan benim yeri belli ediyor mu acaba ya?
Aha bak Zed'e vuruyorum.
Hmm.
Zed nereden hasar aldığını anlamıyor.
Oha.
Oo, bu biraz kötü oldu.
Tek yedim ama.
Seninle vuruyorum. Ama şeyi anlarlar. Hep böyle buraya yürüdüğümüzde canımız azalıyor. Niye acaba? Diye.
Aa gördü.
Aha. Öldü ki.
Oha!
Öldü adam. Of dur seni getireyim de. Vuruyorum. Öldü ki zaten adam. <laughs> Bu ne diyor seninle?
<laughs>
Nasıl ama? Hile. Ya kanka az iyi oynasan da kazansan keşke. Ulan bu videoyu çekebilmek için kaç kere maç girdik yani. Örse devam. A P alalım. Bir daha bastım.
yüzde iki yüz geldi lan.
Aa yapıştır yapıştır. yüzde iki yüz çok iyi. Oo, oo iki rastgele. Ne geldi? Büyü nüfuzuyla can geldi. Efe büyü nüfuzum elli yediye yüzde otuz dört. Çok iyi map. Benim, beni burada bir unutmaları lazım. Şu sol alta yemleyeceğim. Bir dakika. Tamam bak Q'yu bastım, charge'ladım. Beni görmüyorlar. Beni görüyorlar. Tamam. Ya unutmamış. Unutmamış beni. Uzakta bir yerde şey yapmam lazım da. Dur burada bassam. Rel garanti bozuyor ki beni. Ona bir şey yapamıyorum. Tamam Efe sola çeksene, sola çeksene. Kaç bana, bana doğru kaç. Tamam şu an şş, şu an bilmiyorlar beni.
Kaçamadım, çok stun yedim.
A, Q'mu hareket ettiremiyorum. Q'm bug'a girdi.
Eyvah.
Yapma. Abi nerede olduğumu hatırlıyorlar.
<gasps>
Kaçtın mı lan? Ya bırak beni. Bırak beni, bırak. Ben bir prizmatik mi bassam acaba ya? Hadi basalım bir tane. Tamam zindelik alalım. Ayakkabıyı sattım. Örs bastım. Can alalım. Örs bastım. A P alalım. Şimdi Efe gelişmiş ultim var. Zed'den ya da Senna'dan tek yemediğim sürece alırım. Ama yine aynı taktiği deneyebiliriz bu adamlara. Map de güzel. Bak Q'yu başlattım. Kendini göster, bana doğru gel. Bana doğru kaç Efe. Efe benden uzaklaşıyorsun. Bana doğru gel. Hadi oğlum. Bak Zed damage yiyor. Bak kaçıyorlar hemen. Bak bak yaklaşamıyor. Bak nerede olduğumu bilmiyor bak. Getireyim mi seni ya? Zed görünmez oldu ama. Aa, L B benim şeyi bozuyor. Sen söyle. Aldım bunu. Dur yine görünmez olayım. Oha Efe çok vurdu. Yok. İki rastgele. İyi A P geldi. Tamam bak map güzel, map güzel, map güzel. Buraya çek Efe adamları. Vur kaç, vur bana doğru gel. Göster kendini de yaklaşsınlar sana doğru. Hadi oğlum gelin lan. Bana değmeyecek.
Ulti.
Ha değ değmiş. Siki, bırak beni. Nami'ye fenasal vurdum da. Tamam. Tamam düzgün oynayalım ya, geldim. Oh ne? Ne?
Oha!
Ne vurdum Efe ben öyle?
Dur, ultimi getireceğim. Tam ultim geldi. Bastım F ultiye. Zınk. Zınk. Nice, güzel. Aha, iki rastgele mi elli A P mi? iki rastgele. Keşke A P'yi alsaydım. Kara delik süper, al onu. yüzde yüz seksen. Zırh büyü direnci. Bir daha. Crit işime yaramıyor. Yetenek hızı. A P iksiri aldım. Tamam. Efe. Burada bastım. Adamların, adamların yakınına git. Adamların yakınına git. Sonradan buraya gel. Tamam. Tamam. Kaç bana doğru.
Vurdum.
Size de çok iyi vurdum da. Aa! Nerede olduğumu anladılar. Unuturlar belki. Yapma. Yapma be. Çok yakındı. Hile işe yaramadı diyor sen. <laughs>